Herkese merhabalar hanımlar. YouTube Hanzade kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugünkü yazmamızda bu şekilde ilk defa bir model yapacağız gene bunun kenarına da. Ben üç tane rengimi hazırladım. Bugün yapacağımız modelimiz sık iğneli bir model. Onun için de kesinlikle bozulma yapmayacak ve ütüsü de gayet kolay olan bir model olacak hanımlar. Sadece yeni başlayan arkadaşlarıma çok tavsiye etmem. Çünkü hem bir noktasında çok dikkat etmeleri gerekiyor. Düğümlerinin çok çok sıkı olması gerekiyor. Hem de sık iğneli bir model olduğu için zaman alacaktır ve belki sıkılabilirler. Ama birkaç model yapmış olan, biraz eli alışmış olan arkadaşlarım gayet rahat yapabilirler. Model, yazmamız bu şekilde. Reyan ipek ve içerisinde çok fazla rengi var. Ben sadece iki tane rengimi kullanacağım. Onlarla yapacağız hanımlar. En son gene yazmayı gene detaylı göstereceğim. Şöyle bir rengimiz var. Leylak marka petrol rengi olarak geçiyor. Çok kullanıyoruz zaten bu rengi. Böyle bir rengim var. Leylak marka numarası beş yüz. Bir de yeşilim var. Bu yeni yeşillerimden. Son haftalarda kullandığım yeşillerden koyu çok güzel bir yeşili var. Altın Başak numarası da üç. Zürafalarımı bununla hazırlayacağım. Hemen modelimizin yapımına geçelim. Evet, modelimizin arası bu şekilde olacak. Kuyumcu kafesi, birer tane pırpırlı kuyumcu kafesi yapacağız. Şimdi ben burada beş tane hazırladım. E, modeli hemen geçmek için e, buradan zürafalarımızı yapalım. Şurayı bir olarak sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şimdi bu altı taneyi yaptıktan sonra üç tanesine geri döneceğim. bir, iki, üçüncüye ipimi atlatıp geri dönüyorum. Buradan iki ve bir yapacağız. iki ve bir. Birazcık şöyle e, biri biraz büyük bırakıyorum. Çok az, yani çok büyük bırakmama gerek yok. Hafif bir e, büyüklükle bıraktım. Şimdi bunu şöyle düğümümü sol tarafa aldım. Buraya hemen bir tane pırpırla başlıyorum. Pırpırı yaptım. Yukarıya doğru alıyorum ipimi.
Ve buraya uç noktasına bir tane yine pırpır yapıyorum. Buradan tabana tekrar indim. Buradaki boşluktan yukarıya doğru çıkıp düğümümü yukarıya aldım ve pırpırımı yapacağım. Hep bir pırpır yapacağız. Tepe noktasına ve aşağı ineceğiz. Aşağıdaki yerime geri geldim. Tekrar yukarıya doğru çıktım. Bir tane daha yapacağım. Bu bildiğimiz bir yaprak modeli. Pırpırını yaptım. Ve buradan aşağıya doğru iniyorum. Buradan inerken şurada biraz bolluğum kalacak. Onu kullanacağız. Şurada dört tane pırpırımız olduktan sonra aşağıya indim. Buraya da şimdi bakın şuradan şöyle pırpır yapacağım. Şuradaki hizamın biraz altında olacak. Boyutunu ayarladım ve sıkılaştırdım. Şimdi bunun yanına yapacağım pırpırım da bundan bir tık daha küçük olacak. Yani şu boyutlarda olsa yeterli. Buranın görüntüsü bu şekilde. Şimdi buraya sık iğne ile geçiyorum. Bir alttakine, şu kısma da, şuradaki kısma da sık iğne ile geçiyorum. Buradan artık dip noktasına inmeyeceğim. Şuraya inmeyeceğim. Yandakine geçiyorum ki birinci zürafam olarak bunu kabul edeceğim. Burayı bir, iki, üç tane vardı bu tarafta. Bu tarafta da yine üç tane olacak. bir, iki, üç. Şimdi şu dördüncüye geri dönüyorum. Ara modelimizi de şimdi burada göstereceğim. Geriye dönüyorum. Ara modelimi yapmak için bir tane yine pırpır yapacağım. Ve yandakine iniyorum. Evet, bakın şuradaki modelimi burada yapılışını göstermiş oldum. Şimdi beş tane yapacağım ben aralarımdan. beş taneden sonra bir tane daha şuraya şu modelimden hazırlayayım. Evet, bu taban kısmını hazırladım. Şimdi bu biraz kenarda duracak. Şimdi makasımızla devam edeceğiz. Şöyle ipimi alıyorum. Şimdi ben bu saracağım kısmı e, siz dilerseniz e, başka bir herhangi bir maddeyle de sarabilirsiniz ama ben makasımın ucunu kullanacağım. Bunu da kullanırken hep aynı noktadan sarmam gerekiyor. Onun için belli bir yeri belirleyip e, ben de göz alışkanlığı olduğu için ben genelde şuradan sarıyorum hanımlar. Ama eğer karıştıracak olursanız buraya kalemle bir çizgi atabilirsiniz. Ya da makasınız yoksa e, kulak çöpünün e, kısmıyla, yani kulak çöpüyle ben denedim, birazcık küçük oldu aslında. Yani şöyle şu kısımlarıyla da gene yapabilirsiniz. Dediğim gibi ben makasla yapacağım. Şimdi şöyle ipimi bıraktım. İğnemi de üzerine bıraktım. Buradaki ipimi alıp bir, iki, üç ve dört kez sardım. Şuradaki ipimi de buradan iki kez dolayarak geçirdim. Bu şekilde buraya sıkıca bir düğüm attım ve çıkartıyorum. Halkam hazır. Hemen buradan şimdi şuradaki kısmı ben şuradaki ipimin fazlalığını şöyle parmaklarımın arasına alıyorum. Daha rahat sarabilmek için. Buranın içerisini de sık iğnelerle dolduracağım. Şöyle. Hepsini, buradaki iplerimin hepsini alarak sık iğnelerle dolduruyorum. Bu modeli yaparken taban kısmındaki yeşilleri bitirdikten sonra buraları e, böyle hep sarıp sarıp hazırlayıp ondan sonra tek seferde üstüne gidip e, monte ederseniz o zaman çok daha çabuk bir şekilde bitirmiş olursunuz. Sık iğneleri de yaparken bakın, sık iğnelerim dip dibe olacak ama kesinlikle üst üste olmayacak. Hepsi dip dibe olacak ama. Sıkı bir şekilde burayı dolayacağım, saracağım. Burada sayı vermiyorum hanımlar. Çünkü sizin e, dediğim gibi neye doluyorsanız eğer ipinizi, oradaki oluşturduğunuz halkanın genişliğine göre sık iğne sayınız değişecektir muhakkak. Onun için burada hiç e, sayı vermedim.
Yaklaşıyorum şimdi bitme noktasına. İki tane sık iğne alacak şekle gelene kadar gideceğim. Evet, şimdi bakın. Burada iki tane sık iğne alacak kadar bir boşluğum kaldı. Bu, bu iki tane boşluk kaldığında, iki tane sık iğne boşluğum kaldığında şöyle şu tarafa doğru sarıyorduk. Buradaki modelimi alacağım. Bunun şu tepe noktasına buraya ve buraya bu modelimizden monte edeceğiz. Ee, şuraya geliyorum şimdi. Buraya geldikten sonra şu ipim de zaten şu tarafa doğru alacağım onu da. Şu ipimi de şöyle aldım. Buradan bu alttaki yeşille tutturarak iki tane buraya sık iğne yapacağım. Hem de buraya tutturmuş olacağım. Hem sık iğnelerini yapacağız hem de tutturmuş olacağız. Şöyle bir ve iki. Burası da dolmuş oldu. Şimdi şunu kaldırabilirsiniz. Şöyle yukarıya doğru çekin. Ve şöyle oval oluyorsa, ovallik varsa tepesine bastırarak tam yuvarlak hale getirebilirsiniz. Bu zaten e, böyle taş gibi duruyor. Çok çok sert duruyor yani. Şimdi şuradaki ipimi bu tarafa aktararak gelmiştim ya, bunu en dipten kesiyorum. Bunu da hemen çok az bir tık gerisinden aldım. Yukarıya doğru kaldırıyorum şöyle. Yani yapımı buraların kesinlikle zor değil. Dediğim gibi bunları hazırlayıp en son teker teker hemen monte edip gidebilirsiniz. Ben şurada birkaç tane daha hazırlamıştım. Hepsini bir tamamlayayım. Yazmamızın üzerindeki duruşuna birlikte bakalım. Evet hanımlar, bakın ben böyle ikisini de tamamladım. İki rengimi de. Çok güzel duran bir model. Belki pek çoğunuzun da zaten bildiği bir model olabilir. Çok güzel bir model. Araları da böyle sanki iyi gibi, ideal gibi. Ee, bu, bu tarz modellerde mesela böyle öbek öbek yapılan modellerde bir kenarına otuz iki tane çiçek bırakmanız e, yeterli gibi hanımlar. Onu ayarlayabilirsiniz. Eğer o şekilde yapmayacağım, diz, ben e, direkt gideceğim diyorsanız da arasını böyle beşer tane bırakırsanız bu modelde ideal olur.
Burası benim iğne oyasını yaptığım tarafım. Şöyle bir de bu taraftan tutayım ve sağdan sola giden arkadaşlarım için. Bakın. Burası da tabii arka yüzü. Arka taraftan görüntüsünü de gene yakından göstereyim. Diğer taraftan, arka taraftan modelimiz bu şekilde. Yani ip artıklarımız mümkün olduğu kadar e, az gözükmeyecek denecek kadar az. Tabii ki bu modelde kopartmalar olduğu için ufacık da olsa gözükebilir. Bu normal. E, ben bu modeli yapıyor olsaydım hanımlar, bu sıklıkla da yapıyor olsaydım aşağı yukarı dört yüz T L'den aşağıya düşünemezdim. Yazmamın içerisindeki duruşunu da göstereyim. Yazmam çok güzel bir yazma. Böyle eşarp gibi gerçekten. Benim e, bu sene en çok beğendiğim desenlerden birisi olmuştu bu. Her yeri iri iri çiçeklerle ve yapraklarla kaplı. Bu şekilde. Şimdi şuradan şöyle göstereyim. Hatta şu tarafından da gösterebiliriz. Fark etmez. İki yönlü de kullanabilirsiniz gene bu modelin. E, bu modeli yeni başlayan arkadaşlarıma tavsiye etmem. Neden derseniz, e, bakın hanımlar, şimdi burada bu yeşil kısımlarını yaparsınız. Bir iki tane model yapmış olan arkadaşlarım da yapabilir. Sık iğneleri de yapmak e, belki zor değil, evet kolay. Ama burada eğer bunu, bu modeli monte ederken şuradaki düğümleri, e, yani modeli buradaki sık iğneli modelimizi buraya monte ederken çok hafif ipinizde gevşeklik olsa o zaman bunlar açılma yapar. Onun için yeni başlayan arkadaşlarıma bu noktada ya çok dikkat etmelerini öneririm ya da bu modeli biraz daha elleri alıştıktan sonra, düğümleri daha böyle sıkı olmaya başladıktan sonra yaparlarsa hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Bunu söylüyorum ki hani herhangi bir şeyle karşılaşmayın diye. Yapacak olan herkese kolaylıklar dilerim hanımlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Seveceğini, beğeneceğini düşündüğünüz arkadaşlarınız varsa gene onlarla da bu modeli paylaşabilirsiniz. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın hanımlar.